Herkese selam. Devam edelim çalışmalarımıza. Birinci kelimemiz hello. Merhaba demek. Hello. How are you today? Merhaba. Bugün nasılsın? Goodbye. Hoşça kal. She waved goodbye as the train departed. Tren hareket ettiğinde o hoşça kal dedi. Please, lütfen. Can you please pass me the salt? Lütfen bana tuzu uzatabilir misin? Thank you, teşekkür ederim. Thank you for your help. Yardımın için teşekkür ederim. Sorry, üzgünüm. I am sorry for being late. Geç kaldığım için üzgünüm. Yes, evet. Yes, I would like some coffee. Evet, biraz kahve istiyorum. No, hayır. No, I don't have any pets. Hayır, hiç evcil hayvanım yok. How, nasıl? How are you feeling today? Bugün kendini nasıl hissediyorsun? What, ne? What's your name? Senin adın nedir? Where, nerede? Where do you live? Nerede yaşıyorsun? I, özne zamirlerinden ben. I like to read books in my free time. Boş zamanımda kitap okumayı severim. You, sen veya siz. Can you help me with my homework? Bana ödevimde yardım eder misin? He, erkekler için o demek. He works as a teacher. Bir öğretmen olarak çalışıyor. She, kadınlar için o demek. She is studying at university. O üniversitede okuyor. We, biz demek. We enjoy spending time together. Birlikte vakit geçirmekten keyif alıyoruz. They, onlar. They went to the park yesterday. Onlar dün parka gittiler. Eat, yemek yemek. I eat breakfast every morning. Her sabah kahvaltı yaparım. Drink, içmek. She likes to drink tea in the evening. Akşamları çay içmeyi sever. Read, okumak. He reads a book before going to bed. Yatmadan önce bir kitap okur. Write, yazmak. Can you write your name on this paper? Bu kağıda adını yazabilir misin? Big, büyük demek. He has a big house. Onun büyük bir evi var. Small, küçük. She has a small dog. Onun küçük bir köpeği var. Hot, sıcak. The coffee is too hot to drink. Kahve içecek kadar çok sıcak. Cold, soğuk. She prefers cold weather. O soğuk hava koşullarını tercih eder. Good, iyi demek. He did a good job on his project. Projesinde iyi bir iş çıkardı. Bad, kötü. I had a bad experience at the restaurant. Restoranda kötü bir deneyim yaşadım. Happy, mutlu. She was happy to see her old friend. Eski arkadaşını görmek onu mutlu etti. Sad, üzgün. He felt sad after hearing the news. Haberleri duyduktan sonra üzgün hissetti. Easy, kolay. Learning to ride a bike is easy. Bisiklet sürmeyi öğrenmek kolaydır. Difficult, zor. Math can be difficult for some students. Matematik bazı öğrenciler için zor olabilir.
Friend arkadaş demiştik. She is my best friend. O benim en iyi arkadaşım. Family aile. We had dinner with our family last night. Dün akşam ailemizle akşam yemeği yedik. Work çalışmak ya da iş. He goes to work by bus. İşe otobüsle gider. School okul. She studies at a local school. O yerel bir okulda okuyor. Home ev demek. They are at home watching TV. Evde televizyon izliyorlar. Weekend hafta sonu. We usually go hiking on the weekends. Genellikle hafta sonları yürüyüşe çıkarız. Weather hava durumu. The weather is nice today. Bugün hava güzel. Time zaman ya da saat. What time is it? Saat kaç? Money para. He doesn't have much money. Onun pek çok parası yok. Onun çok parası yok. Job iş, meslek. She has a part-time job. Onun yarı zamanlı bir işi var. Car araba. He drives a red car. O kırmızı bir araba kullanıyor. Bus otobüs. She takes the bus to work every day. Her gün işe otobüsle gider. Train tren.